Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar beklediğiniz kampımızı on bir Ekim'de başlatıyoruz. T Y T kampı olarak, tamam mı? on bir Ekim'de başlayacağız. Ekim'in sonuna kadar amacımız yirmi günde yirmi günde T Y T kampını bitirmek. yirmi günde T Y T kampını bitireceğiz. Ve T Y T kampının sonunda arkadaşlar hedefimiz altıda altı. Bütün öğrencilerin altıda altıda yapabilmesi için elimizden gelen ne varsa her şey yapılacak. E, bu kampta neler yapılacak ve hangi zamanlarda dersler yapılacak? Bakın konu anlatımlarını yapacağız. Güzel bir şekilde herkes anlayıncaya kadar konu anlatımımızı yapacağız. Konu sonunlarında, her konunun sonunda konuyla alakalı yaklaşık olarak elli tane altmış tane konusuna göre değişir, anladın mı? Sınıflandırmayı anlatıyorsundur. Ondan yetmiş seksen çözersin. Veya mitoz mayozun o şekilli sorularını çözdürürsün. Oradan bir tık daha fazla veya kalıtımda bir tık daha fazla ama ortalama altmış soru şeklinde soru çözümü yapmayı planlıyorum. Konu tekrarlarını yapacağız. Genellikle bunlar soru cevaplar şeklinde derslerde olacak arkadaşlar. Zaten daha önceden bu kampıma katılan veya kamp videomu izleyen varsa, birkaç tane var kamp videosu kanalda. Eğer onları e, izlediyseniz görürsünüz ders nasıl anlatılıyor, nasıl hızlı geçiyor, nasıl akışı nasıl, tamam mı? Orada genellikle soru cevaplar şeklinde tekrarlar yaptırıyorum. Ve konuyla alakalı sizlere soru P D F'leri göndereceğim çocuklar. Bunları çıkartıp veya e, tabletlerinizden, telefonlarınızdan, şuradan buradan rahatlıkla soruları çözer hale e, yani çöz, çözecek olacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Hedefimiz bu kampın sonunda dediğim gibi bütün öğrencilerin altıda altı yapabilmesi için elimizden ne geliyorsa onlar yapılacak. Kampımız ücretli arkadaşlar. Kampımız ücretli. E, bu ücreti de e, bütün öğrenciler verebilsin diye makul bir e, seviyede tuttum. Ücretini öğrenebilmek için de bana D M'den yazarsınız, Instagram'dan katılmak istiyorsanız bakarsınız, öğrenirsiniz. Hoşunuza giderse kampa e, katılabilirsiniz. Kampımız şöyle olacak çocuklar. İlk iki günü ücretsiz olacak. Bak, ilk iki günü ücretsiz olacak. Yani kampa gelir, e, nasıl gittiğini görebilirsiniz. Derslere girebilirsiniz. Derslerin nasıl gittiğini, ya sana faydasının olup olmayacağına bakarsın evladım, tamam mı? Eğer kamp senin için verimli olacaksa, yani fayda sağlayacağını düşünüyorsan, tamam hocam ben devam etmek istiyorum diyorsun ve kampın geri kalanına e, katılabiliyorsun. Tamam mı evladım? İlk iki günü ücretsiz yaptık. Kamp ne zaman olacak? on bir Ekim çarşamba günü başlayacak. Derslerimiz şöyle olacak. Pazartesi, şöyle yapayım. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günü ve pazar günleri derslerimiz olacak. Hafta içi şu pazartesi, çarşamba, cuma günü şöyle ayırayım. Şunlar cumartesi, pazar. Şu üç günü arkadaşlar akşam saat sekiz buçukta başlarım. Saat on bir buçuğa kadar güzel bir şekilde dersimi yaparım. Tamam, on bir buçuk olur. üç ders şeklinde planlıyorum.
E, kırkar dakikadan üç ders, bazen dört ders konusuna göre değişebilir. Tamam mı? Yetişip yetişmemesine göre. Ama şeyim bu. E, amacım bu, tamam mı? Akşamları saat sekiz buçukta başlarım. Saat on buçuğa kadar, on bire kadar derslere devam ederim. Cumartesi ve pazar günleri, pazar günleri de öğlen saatlerinde bir program yapacağım. Cumartesi de keza aynı şekilde akşam saat sekiz gibi başlarım veya yedi gibi başlarım. Onun programını yapacağız sizlerin, sizlerden gelen talepler doğrultusunda. Çünkü bazıları e, işte geç çıkıyor, bazıları erken çıkıyor ama e, işte hafta sonu, hafta içi kesinlikle böyle olacak ama hafta sonu dediğim gibi şurada bir değişiklikler yapılabilir. Bu şekilde bir ders programı yapacağım. Yaklaşık on beş gün veya on altı gün ders yapmış olacağız böylece birlikte ve bu derslerin sonunda bütün T Y T konularını sıfırdan başlayıp, bak ne diyorum, sıfırdan başlayıp herkesi altıda altı yapacak seviyeye getirene kadar elimden ne geliyorsa fazlasını yapacağım evladım. Kampa katılmak istiyorsan direkt olarak, bak kampa katılmak istiyorsan Instagram'dan, yani Sen Anlat Hocam Instagram hesabımızdan direkt olarak bize buradan D M yazabilirsin veya Sen Anlat, dur düzgün yazayım da şunu. Şöyle bir saniye. Hop. Sen Anlat Hocam sıfır at gmail nokta com. Şu S'si de küçük çocuklar, haberiniz olsun. Şu S de küçük, tamam mı? Küçük S ile Sen Anlat Hocam sıfır at gmail nokta com'dan bizlere mesaj atabilirsiniz. Dediğim gibi Sen Anlat Hocam Instagram hesabından, D M'den veya Sen Anlat Hocam sıfır at gmail hesabından bizlere mail gönderebilirsiniz. Katılmak isteyenler daha sonra bir WhatsApp grubu oluşturulacak. Bu WhatsApp grubu üzerinden haberleşmeler sağlanacak. Bu grubun içerisine sorular atılabilir. Bana özelden soru atabilirsiniz. Fakat çok öğrenci olduğu için ve çok soru geldiği için hemen geri dönüş yapamayabilirim. Ama mutlaka bir günde iki gün içerisinde sorularınıza cevap bulacaksınız çocuklar, tamam mı? Yani aklını kullanan için, ders çalışmak için bulunmayacak bir fırsat. Zaten Instagram'dan çok mesaj yazdınız. Başlamıyor mu, başlamıyor mu? YouTube'dan çok mesaj yazdınız. Sizlerin istekleri doğrultusunda bu kampı başlatıyorum. Ve kamptaki öğrenci sayımı da sınırlı tutacağım çocuklar. E, katılmak isteyenler bir an önce katılacağını söylerse çok çok memnun oluruz. on bir Ekim Çarşamba günü akşam saat sekiz buçukta kampımız başlayacaktır. Dediğim gibi ilk iki günü ücretsiz olacak çocuklar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere evlatlar.